Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı haftalar, hayırlı işler. 1.6 Doblo Multijet arkadaşlar. Bunların triger seti 100 ila 120 bin kilometre arasında değişiyor. 120 bin kilometreyi geçirmemek daha iyi arkadaşlar. Aracımız 114 bin kilometrede. 114.250. Triger kapağında 7 tane 40 torsluk cıvata var. Bunların trigerleri çok sağlam. Teflonlu triger. Ama 100 ila 120 bin kilometre arası değişmek güzel bir şey. Çünkü şu devir daim pompası bazen erken bozulabiliyor. Motor kulağımızın, motor takozumuzun 3 tane 18'lik somunu, 3 tane 15'lik cıvatası, anahtar tutan. 45 tors. Triger alt kapağı 20 torsluk cıvata. İçine şey sürmüşler. Kafasına çekiç vurmadan sökülmüyor. Yoksa şurası kaydırıyor. Triger üst kapağı aynı zamanda motor kulağını da tutuyor. 1, 2, 3 tane 15'lik cıvata. 1, 2, 3, 13 anahtarlı cıvata. Burada da 10 E-tors. E-tors lokma. Pompanın işareti. Eksentrik. Crank. Devir daim pompasının 3 tane metrik 8 6 alyanlık cıvata. Antifriz kullandığından içi cam gibi arkadaşlar. Kapağı açacağım. Hava alınca buradan antifriz akacak.
İşin gücün rast gelsin.
Açıyorum. Devir daim pompası.
Kırmızı antifriz, petrol ofisi ya da Spidol kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi Spidol'u birçok insan bilmez. 1921 yılında Amerika'da üretiliyor. Sonra Koçak Holding diye bir holding bildiğim kadarıyla komple satın alıyor. Yıllardır kalitesinden ödün vermiyor. Sahte dandik antifriz kullanacağınıza Spidol kırmızı antifriz kullanın. Hiç sıkıntı yaşamazsınız. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. 1.6 Multijet, 2.3 Multijetlerde krangın işareti motorun arka kısmına. Şu çizgiyle eşdeğer olacak. Eksentrik bu şekilde olacak yönü. Pompa da böyle. Sildik, temizledik. Bu lekeler çıkmıyor. Trigerimizi topluyoruz. Trigerin üst kapağı. Yağ bakımını da yapıyoruz arkadaşlar. Antifrizi, filtreleri. Yağ filtresi hemencecik şurada. Yağını lan beni gösterme. Şu akısın körüğüne damlıyor. Damlamasın diye yağın süzülmesini iyice bekleyeceğim. Ne kadar da uğraştıysam bez de koydum. Yine de aktı.
Fren balatası çok ötüyor. Şu kısımlar, şöyle göstereyim. Şu kısımlar diske çok sürtüyor. Sürten kısımları taşladık. Triger set, devir daim pompası, V kayışı, ön balata, yağ bakımı komple, antifriz, balata spreyi, işçilik 3500 lira, 10.175, 75'ini vermemiş, 10.100 lira arkadaşlar. Bu aracın bakımı arkadaşlar.